Önceki haftada buradaydık değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Tabii şimdi e, o zaman da ifade etmiştim, Bafra çok önemli bir tarım ilçemiz, tarım memleketi. Bu manada tarımı nasıl modern yapabiliriz? Nasıl e, yeni katma değeri daha yüksek olan ürünleri e, ilçemize kazandırabiliriz? Bu manada bir çalışma yapıyoruz. Tabii burada e, zeytinin önemini biliyoruz, cevizin önemini biliyoruz. Bunlarla ilgili e, bir çalışma başlattık. Zeytinciliğin yaygınlaştırılması, yine ceviz e, dikiminin yaygınlaştırılması ile ilgili. E, bugün bunlarla ilgili çalışıyoruz. Ayrıca ilk tabii e, ziyaretimize ilçemizde e, Tarım Lisesi'nden başladık arkadaşlar. Tarım Lisemizi yeni bir konseptle, yeni bir yapılandırmayla, yine e, yeni bir anlayışla inşallah ortaya koyacağız. Burayla ilgili sadece fiziki bakımdan değil, yönetimiyle, buradaki bir yönetim modeliyle, yine modernize edilmesiyle, öğrencilerimizin buraya kazandırılmasıyla ilgili bir çalışma modeli üzerinde duruyoruz. İnşallah bunu da hayata geçirdiğimizi hep birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.